Şimdi biraz da yorulma çatlak oluşumuna bakalım. Mekaniğini az çok anladınız. Bir de işin mikro boyutuna bakalım. Özellikle arkadaşlar parça yüzeyimizde bir kusur yoksa, içermeyen demişiz bakın, kusur içermeyen yoksa çekme ve basınç gerilmeleri yüzünden malzemenin içinde bulunan bölgelerde özellikle tane sınırlarında girinti çıkıntılar oluşmaya başlıyor. Yani kayma bantları aslında. Kayma bantları aslında oluşmaya başlıyor. Ve bu kayma bantları büyüyerek girinti çıkıntılara dönüşüyor ve en sonunda da malzemede bir çentik etkisi oluşuyor. Ve bu çentik etkisi hızla büyüyerek yorulma hasarına neden oluyor. Çünkü unutmayın, bir yüzeyi ne kadar küçültürseniz gerilme o kadar artar. Ki bunu zaten biz gerilme yığılması diyoruz. Bakın burada güzel bir görsel var. Bu arada hatırlayalım, malzemeye çekme gerilmesi bile uygulasanız deformasyon her zaman kayma gerilmesiyle gerçekleşecektir. Değil mi? Bunu birkaç bölüm önce işlemiştik. Bakın şu güzel bir görsel. Bunun üzerinden konuşmaya çalışalım. Malzemeyi çekiyorsunuz. Çektiğiniz zaman tam şu bölgede minik minik çatlaklar oluşuyor. Ardından bu çatlak açılıyor, büyüyor tabii biraz. Ardından siz buna basınç uyguluyorsunuz. Basınç uyguladığınızda bu çatlaklar keskinleşiyor arkadaşlar. Bu yüzden çekme sonrasında basınç malzemede daha fazla deformasyona neden oluyor. Çünkü o çentikleri sivrileştirmiş oluyorsunuz. İşte bu oluşan çentikleri de aslında biz kayma bantları diyoruz. Tabii bu kayma bantlarını gözle görme ihtimaliniz oldukça düşük diyebiliriz. Her çevrimde diyoruz bu çatlak ya da striasyon da deniliyor. Tam olarak bir Türkçesi var mı bilmiyorum. Oluşturarak arkadaşlar çatlak kırılık kritik boya ulaşana kadar devam ediyor ve en sonunda zaten malzemeniz tamamen ikiye bölünüyor. Tabii normalde bir şeyden daha bahsedelim. Eğer statik bir çekme durumu varsa demin dediğimiz gibi kayma gerilmesi oluşur ama bu tarz çok girinti çıkıntı görmezsiniz. Yani bir tarafa doğru burada gördüğünüz gibi böyle bir eğiklik oluşur. Ama burada arkadaşlar zigzaga benzer görüntüler elde ediyoruz. Çünkü bir çekme bir basınç, bir çekme bir basınç var. Burada yine güzel bir görsel var. Bakın tane sınırlarında sigma çekme ve basınç esnasında ufak tefek bir kırık oluşmuş burada. Değil mi? Tane boyutunda, yani tane sınırında diyelim. Ardından ne olmuş? Tam oluşan bu tane kısmında kayma bantları dislokasyonlarla birlikte hareket ederek malzemede deformasyona neden olmuş. Yani tabii bu hareket devamlı olarak sürüyor. Bu da makro boyutta aslında olayın görünüşü. Önce sol tarafı çok kısa inceleyelim. Şurada bir yerlerde arkadaşlar çatlak başlamış.
Sonra burada çatlak ilerlemiş ama bu çatlak oluşurken tabii burada gördüğünüz gibi çok net görünmese de, yani gözle görülmüyor bunlar. Ancak durakladıkları bölgelerde, yani çevrim sonlarında burada böyle arkadaşlar durak çizgilerini görüyorsunuz. Bu durak çizgileri aslında size deformasyonun oluştuğunu gösteriyor. Sağ tarafta yani yorulma hasarının oluştuğunu gösteriyor. Bunu hatta istiridye kabuğuna benzer görüntü diyoruz. Şimdi yine buraya bakalım. Sol tarafta makro görüntüsü var. Çatlak şuradan başlamış. Bakın origin yazıyor. Yine burada farkındaysanız istiridye kabuğuna benzer böyle çizgiler var. Ama bunlara çok yakından mikroskopla baktığımızda bakın 9000 büyütme yapmışız. Geçirme elektron mikroskobu kullanmışız hatta. Taramalı da değil. 9000x'te burada gördüğünüz gibi kayma bantlarını net şekilde görebiliyorsunuz. Ya da striasyonu diyelim. O girinti çıkıntıları net şekilde görebiliyorsunuz. Gerilme arttıkça striasyonların genişliklerinin de arttığını görüyoruz. Burada yorulma başlamış. Ondan sonra durak çizgilerini görüyoruz. Tekrar edelim, bunlar istiridye kabuğuna benziyor ama aslında kayma bandını göremezsiniz. Kayma bandını görebilmek için mikroskoba ihtiyacınız var. Bunlar kararlı olarak ilerleyen bölge. Bu zamana bağlı bir süreç olduğu için. Fakat bir de burada gördüğünüz gibi ikinci bir bölge var. Bu bölge aniden kırılmış arkadaşlar. Yani malzeme kritik çatlak boyuna ulaşmış ve bir anda kırılmış. Bu arada striasyonlar her metalde oluşmayabiliyor. Bundan da bahsedelim. Çünkü malzemelerimiz kusursuz değil. Yani zamanla oksit film oluşuyor mesela. Bunları kapatabiliyor. Ya da uygulanan gerilme ya da yine aynı şekilde aşınma sonucu ayırt edilemez hale geliyor. Ve ani kırılma şeklinde olduğunda biz bu bantları çok fazla gözlemlemiyoruz. Ya da durak çizgilerini çok fazla gözlemlemiyoruz. Mesela sağ tarafta bunun bir örneği var. Burada gördüğünüz gibi çatlak burada başlamış, aniden kırılmış arkadaşlar. Aniden sünek kırılmaya uğramış. Bu yüzden burada fibroz bir görüntü görüyorsunuz. Ne demişiz burada? Çatlak orijin çatlağın başlangıç noktası. Durak çizgileri demin konuştuğumuz gibi şu çizgiler. Striasyon çizgileri durak çizgileri arasında meydana gelen her bir çevrim sırasında çatlağın ilerlemesini gösteren çizgilerdir diyoruz. Bunları dediğimiz gibi mikroskopla görebiliyoruz. Yani normal gözle görülmüyorlar ve aniden kırılma halinde ortaya çıkan fibroz bölge. Yani aslında arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Şu bölge, mouse'un ucunu bulursam eğer, şu bölge aslında burada şu bölge. Bununla ilgili olarak biz çatlak büyüme hızını da aslında belirleyebiliyoruz. Yani şuradaki bir önceki kısımda gördüğümüz şu striasyon çizgileri ya da durak çizgilerinin oluşumunu hesaplayabiliyoruz arkadaşlar. Genellikle 3 bölgede inceleniyor bu. Nasıl inceleniyor? Bakalım. Bakın önce grafik konuşalım, sonra formülünü çok kısa konuşuruz birlikte. Y ekseninde arkadaşlar çatlak büyüme hızı var.
Malzeme içinde bir çatlak var. Bu yavaş yavaş büyüyor biliyorsunuz. Şurada aşağıda da delta K dediğimiz şiddet faktörü var. Gerilim şiddet faktörü var. Bunu kırılma bölümünde konuşmuştuk. Delta K olarak anlatmıştık zaten. Oraya tekrardan bakarsınız. Gerçi şurada yine formülü var. Belli bir süre boyunca, yani şurayla şurası arasında çatlakta herhangi bir büyüme gerçekleşmiyor. Yani burası güvenli. Ama siz delta K'yı arttırmaya devam ederseniz bir anda çatlak büyüyor, büyüyor, büyüyor. Fakat bir yerde hızı yavaşlıyor. Tam şu bölgeler arasında sabit bir hızla büyüyor. Buraya arkadaşlar üstel kanuna uyan bölge diyoruz. Bazı kaynaklarda Paris kuralı olarak da geçer. Hatta Paris-Erdogan bağıntısı olarak da geçiyor galiba. Gerçi Paris Erdoğan'da sanırım bir iki tane daha buna sabit geliyor. Ondan sonra üçüncü bölgeye geçiyor. Yani şurası birinci bölge. Şurası ikinci bölge. Üçüncü bölgede ise çatlak aniden büyüyerek, bakın yapmışız zaten şurada Rapid Unstable Crack Growth, aniden çatlak büyüyerek kırılıyor. Yani sizin buradaki esas belirleyiciniz delta K. Bu delta K çatlağınızın büyüme hızını birinci dereceden etkiliyor. Bunu da gördüğünüz gibi böyle basit bir formül ifade ediyoruz. Delta A bölü delta N aslında crack growth rate. Bunu şöyle belki CGR olarak kısaltabiliriz. CGR neye bağlıymış? C çarpı delta K'ya. Buradaki dediğimiz gibi esas olayımız delta K. Bir de N'den bahsedeceğiz. Genellikle metaller için sanırım 1 ile 3 arasında bir değer alınıyor. Ama seramikler de 30-50 gibi çok büyük değerler alabiliyor. Yani tahmin edeceğiniz üzere çünkü seramikler aniden kırıldığı için bunların bu bölgeleri yok gibi bir şey. Yani çok dar seramiklerde şu bölge. Hemen çok hızlı şekilde 3. bölgeye geçiyorlar. Delta K da K max eksi K min, yani kırılma mekaniğinde hesapladığımız çatlak, kritik çatlak boyu üzerine hesapladığımız bir formülde hatırlarsanız. Şekil faktörü vesaire var. Sigma max'lar var. Çatlak boyumuz var. Bu formülü buraya yerleştiriyorsunuz. Bu arada tabii önemli bir konu. Basınçla arkadaşlar çatlak büyümüyor. Bu nedenle sıfır kabul ediyoruz. Yani herhangi bir soruda eğer bu formülü, yani çatlak büyüme hızını hesaplayacaksanız basınçla ilgili şeyleri sıfır kabul ediyorsunuz. Eğer eksi 30 eksi 30 varsa onların hepsi sıfır kabul ediliyor. Sadece çekme üzerinden hesaplamaları yapıyoruz ya da çekme üzerinden sigma max ve sigma mini buluyoruz. Bu buradaki en önemli durum. Formülü düzenlediğimizde, yani şunları integre ettiğimizde arkadaşlar, bunu da diğer tarafa atıyorsunuz falan. Yani şunu şuraya atıyorsunuz, D'ni buraya atıyorsunuz. Bunları integralini alıyorsunuz. N'i, yani çevrim sayısını bu şekilde hesaplıyoruz. Bunu bir soruda ispatlayacağız bu arada. Burada direkt sonucunu verdim ben. Evet, son konumuzsa, son kısmımızda yorulma dayanımını etkileyen faktörler. Burada gördüğünüz üzere malzemenin çekme dayanımı, ortalama gerilmenin varlığı ve seviyesi, ortam şartları, sıcaklık ve yüzey pürüzlülüğü malzemenizin deformasyonunu, yani daha doğrusu yorulma ömrünü etkiliyor.
Özellikle eğer çekme dayanımımız yüksekse, yüzeyimiz sert ve düzgünse ve parlaksa üst tarafa kayıyoruz arkadaşlar, değil mi? Hatırlarsanız üst tarafa kaydıkça ne oluyorduk? Dayanımımız artıyordu, değil mi? Yorulma ömrümüz artıyordu. Tam tersi, korozif ortam varsa, sıcaklık yüksekse ve yüzey pürüzlüğümüz arttıysa bu durumda da otomatik olarak yorulma dayanımımız düşüyor. Ki zaten hepsi malzemenin akma dayanımını ya da yüzey pürüzlülüğünü etkileyen durumlar. Korozif ortam malzemenin içerisinde bir gevreklik vesaire oluşturduysa çok büyük sorunlar çıkartabiliyor. Ya da yüzey pürüzlüğü yarattıysa çok büyük sorunlar çıkartabiliyor. Peki yorulma dayanımını nasıl arttırıyoruz? Burada da ilk önlemimiz design. Keskin köşelerden kaçınmamız gerekiyor. Çünkü buralarda gerilmeler daha fazla yığılıyor. Bakın mesela burada gördüğünüz gibi bir eğim verilmiş. Burası düz, değil mi? Burada eğim verilmiş. Yine malzeme yüzeyinde deliklerden veya geometrik düzensizliklerden de kaçınmaya çalışıyoruz. Geometrimiz basitse eğer yorulma hasarından daha az etkileniyoruz. Yine yüzey işlemler önemli. Kum püskürtme burada yaptığımız en önemli işlem. Özellikle yüzeyin düzgün olması bizim için çok önemli ve aynı zamanda sünek malzemelerde bilinçli olarak kum püskürtme işlemi yapıyoruz ki içeride artık basınç gerilmeleri yaratılsın. Bu sayede malzememizin dayanımı artıyor. Aynı şekilde parlak yüzey ve yüzey karbürleme veya yüzey sertleştirme işlemleri diyelim. Yani karbürleme ve nitrleme diyelim. Nitritleme diyelim. Yine malzemenizin yorulma dayanımını ne yapıyor? Arttırıyor. Hemen şurada grafikleri inceleyelim. Ne demiş burada? Sigma M3, M2, M1. Bunlar arkadaşlar sigma mean, yani İngilizce ortalama anlamına geliyor. Sigma ortalamalar ilk başlarda da konuşmuştuk. Ne kadar yüksekse haliyle dayanımımızın o kadar düşük olduğunu biliyoruz. Bu tamam. Bunu konuştuk zaten. Değil mi? Yüzeyin dizaynı. Bir de burada kum püskürtmeden bahsedelim. Kum püskürttüğümüz zaman arkadaşlar yüzey düzgünleştiği için otomatik olarak ve tabii artık basınç gerilmeleri yarattığımız için, değil mi? Artık sigma B yarattığımız için malzemenin ne yapıyor? Dayanımı da otomatik olarak artıyor. Evet. Böylece yorulma konusunu tamamladık. Teşekkürler.